Merhaba millet. Gördüğünüz gibi Roller Coaster Tycoon 3 öğrenmeye çalışıyorum. Baştan da anlayacağınız gibi. Bunun serisini yapacağım. Çok keyifli bir oyun gerçekten. Keralis'ten görüp özendim açıkçası. Çünkü 2004 yapımı bir oyun yani. Ben en son 2'yi oynamıştım. Bayağıdır da hani bunu oynamak istediğimi fark ettim izleyince videoları ve hani yıllar sonra tekrar oynuyorum şimdi. Çok da keyifli bir şey. Sizin de keyif alacağınızı düşünüyorum seriden. <laughs> Yalnız işin komik tarafı, öğrenmeye çalışırken havuzda işte kaydırak yaptı ama kaydırağı buraya sokturtmadı. Herhalde insan önceden girmiş olduğu için böyle bug oldu. Yani bug olmadı da mantıklı bir şey. Şu an test aşamasında kaydırak ve gördüğünüz gibi adamlar geliyor. Hop, havadan uçuyor ve bam. <laughs> Çok komik bir görüntü bence bu. Ses bu arada garip çünkü şu anda webcam mikrofondan kaydediyorum. Normal mikrofon takmaya uğraşmadım çünkü gördüğünüz gibi kısacık bir video olacak. Yani bu böyle bir salak görüntü yakalamışken kaydederim. Biraz öğreneyim. Birkaç gün sonra bunun da serisi gelecek. Öyle işte. <laughs> Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.